Herkese merhaba. Biz gidiyoruz. Romanya'ya başlıyoruz. Hadi Romanya'da görüşürüz.
Ne yapıyor?
Maç izliyorum.
Saat e, sekiz. Şu anda Bükreş'e iki saatimiz kaldı ve yani çok uzakmış ya. <laughs> Biz Merve ile çıktığımızda yani Selanik çok yakınmış. Git git bitmiyor. on iki saattir yoldayız. Şeyde kapıda çok durduk. Hem Türkiye'den çıkarken hem şeye Bulgaristan'a girerken yine Bulgaristan'dan çıkacağız. Ondan sonra Romanya'ya gireceğiz. Yine bunlarda da bu giriş çıkış kapılarında, sınır kapılarında bekleyecekmişiz. Yok yani. Mm-mm. Bakın sivilcem de çıktı. Bebek gibi cildimde. Gerçi sivilcemin çıkmasının başka bir sebebi var. Birine aşırı sinirlendim. Kavga ettik onunla. <laughs> Ama onu sonra anlatırım. Şu an tam karşımda. Ay göz göze geldim. Neyse.
Günaydın arkadaşlar. Uzunca bir yolculuktan sonra.
Çok uzunmuş oğlum.
Evet, şu an Rus
Biz niye buna bakmadık? <laughs>
şu an Rusya e, yarım saat bir mesafedeyiz. E, Bükreş'e de iki saat. Ama hayatımda gördüğüm, Bilge uyuyordu o sırada ama bir saattir izliyorum. Her taraf yemyeşil.
Şu an Romanya sınırındayız. Yine pasaport kontrolü için sıra bekliyoruz ama bir sürü otobüs var. O yüzden muhtemelen bir saat, bir buçuk saat buradayız. Yine Bulgaristan'da olduğu gibi. Ben makyaj yaptım. Normalde biz şimdi buraya bir turla geldik. Direkt hatta tatil budurun turuyla geldik. Ne? Romanya, e, Transilvanya ve Şatolar turu.
Transilvanya, Tırnava bir de.
üç, iki gece dört gün.
Evet.
Aynen. <laughs> Matematiğe geldi.
<laughs> Üçüncü gecelerde.
Evet. <laughs> Çok uzun saattir yoldayız ya. Dün gece sekiz buçukta biz otobüse bindik. Saatimizi öğrenelim.
Saat ikiyi üç geçiyor.
Saat ikiyi üç geçiyor. Daha yeni Bükreş'e girebildik. Ve şu anda arkamızda bir Cumhurbaşkanlığı Sarayı var. Anlat aşkım.
Çavuşesku'nun sarayı arkadaşlar burası. Romanya'nın e, eski devrik lideri, diktatör Çavuşesku'nun sarayı. Burayı kendisi için yaptırmış. Kaderin bir cilvesi olsa gerek, sarayı kullanamadan bir suikast sonucu eşiyle beraber vefat ediyor. Sarayın güncel değeri bugün yaptırılmaya kalksa, e, tur rehberinin söylediğine göre on iki milyar euro. Nereden? on dokuz Mayıs buradan e, evet, Atam'ın üstüne gideceğiz, orada kutlarız.
Atatürk Anma Gençlik Spor Bayramımızı kutlarız.
Evet, bu saray, bu da Sultan
Sizce saraya yakışıyor muyum?
Hürrem. İşte bundan bir beş yüz yıl önce falan olsaydın,
Kesin Hürrem olurdum bu arada ben.
yani bir yürü bakayım saraya doğru. Fa- Pargalı geliyor. Kirvem geliyor ha.
Hadi kapat. Şöyle yap. Ben öyle yapmayı çok seviyorum o geçişi.
Hadi bakalım. Hadi gidiyoruz.
Müzikollerin yapıldığı büyük bir bina. Ama üslup olarak tarih bin sekiz yüz seksen sekizde tarihlerde oluyor. Yani bakın bu tarihlerde Balkanlarda Osmanlı etki
Burada da çocukların mezuniyeti var bakın. Zıplıyorlar kendi kendilerine.
olduğu bir eser. Ivan Mestorovic sadece burada değil, Hırvatistan'da, Sırbistan'da birçok yerde var. Sırbistan'da mesela Zafer heykeli.
Arkadaşlar arkada gözüken Romanya'nın ilk kralı. Onu resmetmişler.
Carlos. Birinci Carlos.
Evet, bunu Hırvat bir, aynen öyle.
Ata binmiş ya nasip demiş birinci Carlos. <laughs>
Hırvat bir şey yapmış. E, heykeltıraş. Adını söyledi de rehberimiz, unuttum.
Aşkım çok da söyleyememişsin.
Adını unuttum.
Eksik bilgi veriyorsun.
<laughs> Tamam.
Burada at üzerinde, at üzerinde resmedilmesinin, heykelize edilmesinin en önemli sebebi e, atın farklı hem tasavvuftan, ondan sonra hem felsefik açıdan hem diğer kültürlerde farklı inanışlara sahip olması işte.
Hı. Lider ya. At lider.
Lider, ondan sonra atın dizginleri elinde kamil insan demekmiş tasavvufta bu.
Atamın da var Samsun'da. Evet.
Yani dünyevi e, şeylere kapılmıyor, kamil bir insan olma yolunda ilerliyor.
Tamam.
Akabinde arkamızda görmüş olduğunuz şöyle bir bina var. Bu bina şu anda müze olarak kullanılmakta.
Evet. Bu müze, bu binanın temel şeyini, evet arkadaş, dünya kimseye kalmıyor işte.
Ama
Göster. bin yüz odalı saray yaptırırsın, burada ölürsün. Yani budur. Bu Çavuşesku'nun Çavuşesku'nun <laughs> yaşadığı
Çavuş Carlos'un <laughs> Çavuşesku'nun dönemindeki parlamento, parlamento binasıymış burası.
parlamento binası. Evet. Şurası da göstermem tam. Burası Devrim Meydanı. Ee, ilk ayaklanma burada başlıyor. Gençler, gençlik hareketi burada başlıyor. Burada bu yüzden de adı ne buranın? Devrim Meydanı, Rönesans Meydanı.
Devrim Meydanı.
Romanya'ya geldim. Benim en çok hoşuma ne gitti biliyor musun?
Ne gitti?
Bak mesela burası bisiklet yolu. Bisikletler için ayrı ışıklar var. Ha, bisiklet kullanımı çok yaygın. Ben neyi fark ettim bir de?
Ha.
Bence havuzu çok seviyorlar.
Evet ya, her yerde havuz var.
Her yer çok iyi ama. Maraş'ta da her yer böyle.
<laughs> Şimdi atamızın büstüne geldik ve burada böyle çiçekler falan var.
Galatasaray göndermiş.
Çiçek koymuşlar. Bakalım.
C H P.
C H P Romanya mı?
Evet.
Evet, turumuzu bitirdik. Şimdi ayrıldık. Yaklaşık bir buçuk saat e, şeyimiz var. Serbest zamanımız. Önce çok açız. Daha kahvaltı hiçbir şey yapmadık. O yüzden bir şeyler yiyip içeceğiz. Ben mojito söyledim. Doğukan bira söyledim. Ben şinitzel söyledim. O da hamburger söyledi. Şimdi yemeklerimizi bekliyoruz. Burası garip Sultanahmet gibi de, aynı zamanda başka bir şey gibi de. Hem böyle alkollü mekanları var, hem nargile kafeleri var. Hem garip garip böyle insanlar üstlerine falan çıkarıyor şu anda tam şu tarafta. Yemeklerimiz geldi. Bu benim şinitzelim. Biraz az kızartmışlar gibi duruyor ama patatesler bayağı güzel.
Tur, tur gerçekten çok kötü bir şey. Yani bu turun maliyeti bize ortalama kişi başı herhalde bir üç yüz euroyu falan bulur. yüz euro daha fazla verin arkadaşlar. Uçakla gelin. Arkadaşlar her yer yeşil. Ama bu sadece Bükreş'e özel bir şey değil. Sabah yediden beri yoldayız biz. Bulgaristan'dan beri her taraf yeşil. Yani burayı yapan adamların alnından öpesim geldi.
Evleri de göster.
Evler de şu şekilde. Ya bizim bildiğimiz işte İç Anadolu, Eskişehir.
Odun pazarındayız şu an.
Aynen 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 öyle. Ya zaten içlerine girme gibi bir şey de yok. İçinde girsek de ne yapacağız onu da bilmiyorum da. Buraya bir kişi için buraya gelindi.
Bir kişi için gerçekten.
Turun işte o özelliği çok saçma. Bir kişi dedi ki hayır ben gitmek istiyorum. Yani rehber bile, rehberin bile gönlü yoktu. Ve o bir kişi buraya geldik, girmiyor şimdi.
Gerçekten girmedi mi?
Girmedi en son.
Şeyde mi?
He.
Şaka yapıyorsun.
Yani çok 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 sinir bozucu.
O kişiyle de bu arada biz gece boyu kavga ettik. Kendisi benim tam önümde oturuyor. Ve ağzıma soktu. Kafasını ağzıma soktu bildiğiniz. Ve kendisini yaklaşık yüz kere uyardım. Dedim ki lütfen dedim, hani çok da kibar konuşuyorum. Hani bacaklarım uzun, sığamıyorum. Çok baskı yapıyor, rica etsem. Hani tamamen dikleşmeyin.
Alo.
Bak kimle konuşuyor bu ayol?
Abi şu an Romanya'dayım.
Neyse ondan sonra ne oldu biliyor musunuz? Bir de kadın ama sürekli diyor ki ama ben diyor böyle diyor uyuyamam diyor.
elli boyu var diyor ki benim de bacaklarım gayet uzun.
Kadın hala e, saat kaç oldu? Hala bir gıdım dikleştirmedi koltuğunu.
Çünkü sen kibarlık yapıyorsun. Ben olsaydım onun benim Maraşlı cingen damarım tuttu bana. Benim ben kadına tam bir şey diyeceğim. Dilge ağzımı kapatıyor. Sus diyor. Ö- ölümü öp lütfen bir şey söyleme diyor.
Hayır, ne gerek var uğraşmaya? Anlamıyor yani laftan.
Arkadaşlar şunu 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 unutmayın.
Yüzlerce söyledim. Yemin ederim size yüzlerce söyledim. Ve yani bu senin hususi araban değil.
Şunu unutmayın.
Sen zaten yüzde yüz rahat bir şekilde devam edemezsin.
Türklerde böyle bir özellik var. Kim sesini daha çok yükseltirse o haklı oluyor. Birincisi bu. İkincisi haksızlık karşısında susunca karşısındaki kendini haklı zannediyor.
Bu yaptığı şey de bir gün gelir onu bulur.
Ya
Buradaydık aha bakın. Buradaydık.
yol dediğim böyle olur, böyle böyle bak bak. Bak buradan araba gidiyor, her taraf yeşillik. Buradan bisikletine biniyor insanlar. Bu böyle ya. Dilge beğenmedi. Yok köylüsün, yok bilmem nesin falan diyor.
Köylüsün demedim de bana hitap eden yerler değil bunlar.
Ben buraya yerleşiyorum kardeşim. Seni de buraya alıyorum.
Gelme.
Geleceksin. Ben Bükreş'e aşık oldum arkadaşlar.
Ben metropol seviyorum.
Ya burası da metropol arkadaşım.
New
Heh.
Concrete jungle where dreams are made of.
Burayı kesme. Dıtla.
Keseceğim.
Kesme. Dıtla abi. Ben benim o zaman benim konuşmamdan hiçbir şey kalmıyor geriye.
Keseceğim.
O zaman ben bu videoyu niye çekiyorum?
O zaman küfür etmeden konuş.
Evde konuşamıyorum. Ben sinirlendim artık. Isırma beni, uzak dur. Loy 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 loy.
En ünlü simgesi Zafer Anıtı.
Evet. Evet.
Böyle. Tekrar şehir merkezine geldik. Bir otelimize gidip birazcık dinlendik. Şimdi yemek yiyeceğiz burada.
Buradan geçmiştik.
Evet, burası Lavazza.
Lavesa.
Bükreş'in özellikle gece hayatı çok renkliymiş. Biz de duymak istedik. Özellikle ondan dörde kadar çok güzel böyle müzikler, canlı müzikler, diskolar, publar falan varmış. Önce bir yemek yiyeceğiz, sonra duruma göre bakınacağız. Şimdi burada Carucu Bere diye okumadığına emin oldum. Ama Carucu Bere diye yazılan bir mekana geldik. Baktığımda en ünlü yerlerinden biri olduğunu gördüm internette. Ve diyorlar ki hani Bükreş'e geliyorsanız burada bir şeyler yiyin, kaçırmayın. Böyle bir tane eti var Bükreş'in, farklı bir şekilde pişirilmiş. Onu deneyeceğiz.
Halal halal. Not pork.
Onu deneyeceğiz.
Is it pork?
Aa, onu deneyeceğiz. Yine oturduğumuz ama inşallah yer vardır. Çok kalabalık gözüküyor. Çünkü tam böyle turist mekanı olduğu için biraz fazla kalabalık olabilir diye düşündüm.
Racan.
İnşallah oturabiliriz. Bakalım.
Başla.
Yerimizi bulduk, oturduk, siparişlerimizi verdik. İki tane et söyledik. Biri böyle soslu köfte gibi. Thank you. Bu, bu umarım herkese gelmiyordur. Bu para verdiğimiz ekmektir. Yoksa boşuna ekmek için para verdik. Neyse. Bu sanıyorum ki el yapımı e, buraya özel bir ekmek. İnşallah zeytinyağı falan da gitmez. Zeytinyağı burada var.
Evet.
Tamam. Çok acıktım da biraz. Neyse, ondan sonra ne diyordum? Ee, bir tane böyle soslu köfte söyledik. Bir tane yine bu buraların böyle değişik pişirme yöntemli bir eti var. Onu söyledik. İkisi de yanında, biri patates kızartmasıyla, diğeri de böyle e, şeyle geliyor.
Potato and greens.
<laughs> Biri de patates püresiyle geliyor.
Potato and greens. Potato and green.
Potato, potato and green. And also uh, we ordered some uh, <laughs> Aynen, Tuika diye buranın özel bir içkisi var.
Suika.
Böyle üzüm ve elmadan yapılıyor.
Erik.
Erik, üzüm ve erikten yapılıyormuş. Değişik böyle şarap gibi bir e, alkol, alkol, alkollü içecekmiş.
Alkolü.
Burası diğer mesela sabah, aşkım düzgün çek ya.
Ne?
Bakmıyorsun, beni kaydırıyor. Ee, yemek yediğimiz yere göre daha pahalı bir yer. Yemekler falan bayağı pahalı.
Hayır be.
Öyle.
Sabah ben hamburgeri elli altı lei'ye yedim. Sen de şinitzeli kırk lei'ye yedin.
Allah Allah.
Evet.
Bugün söylediğin köfte elli üç, diğer et de kırk üç.
Ama onlar en ucuzlarıydı. Burada ben dört yüz liraya olan bir şeyler de gördüm.
O bir kilogram ama.
Neyse ki en traditional'ları en ucuzu. <laughs> Neyse.
Hayır ama fiyatlar çok şey değil ki yani ortalama.
Bilmiyorum, bana biraz öyle geldi.
Ha tamam seksen doksan neyi?
Hmm.
Normal ekmek. Halk ekmek.
Babaannemin ekmeği gibi.
Babaannenin mi?
Babaannem bu işi beceriyor. ROMANYA'YA geldim, aynı babaannemin ekmeği. Arkadaşlar buranın alkolü böyle geldi. Şaka mı? Bunu bir soralım.
Değiştirelim.
Değil.
Sor bir.
Ne oldu anlat. Doğukan içti. Benim içmem mümkün değil. İçinde yüzde altmış dört alkol oranı varmış. Şu an ekmekle bastırmaya çalışıyor. Nasıl? Kör oldun. Beni görebiliyor musun? İçmemeli miydin?
Yok. En azından denemiş oldum.
Denemiş oldum. İyi misin?
İyiyim iyiyim. Ah.
İyi geldi mi?
Yanıyorum.
Yanıyor mu?
E şöyle şöyle komple.
Yemeklerimiz de geldi. Böyle gözüküyor. Bence bayağı iyi gözüküyorlar. Şimdi bunları yiyeceğiz. İyi misin aşkım?
İyiyim iyiyim.
Ekmek çok iyi bu arada. Baksanıza ekmeği bitirdik. Azıcık daha yağ alayım şunu. Bayağı iyi.
İnanılmaz ya.
Hmm, çok güzel.
Bu da mı tuzsuz?
Yok bu iyi tuzu. Çok güzel.
Değil mi?
Sarımsak trüflü herhalde.
Bilmiyorum vallahi neyliyse. Adana kebap mı?
Ne? Yaptık mı bu işi?
Vallahi çok iyi.
Hadi bakalım. Hadi bize afiyet. Konuş objektif bir şekilde.
Arkadaşlar, e, Romanya gece hayatı bitmiş.
Romanya gece hayatı bitmemiş bu arada.
Ya bitmemiş ama çiftler için uygun bir gece hayatı yok bence.
Bizim için çok ağır bir gece hayatı.
Evet.
Yani bir sokağa girdik.
Tıp tıs tıp tıs tıp tıs tıp tıs tıp tıs.
Sağımda çıplak kadın, solumda çıplak kadın. No.
No.
No dedim ve ilerledim yani.
Ama yine de bana benim bu arada arkadaşlar benim gözüm beş derece bozuk. Dilge bana dedi ki Doğukan bak dedi. Ben de baktım, bakmış bulundum. Yoksa bakmayacaktım.
Ee, güzel giyinmişlerdi. Üzerindeki as parçalar güzeldi. <laughs> Moda olarak beğendim.
Şimdi şöyle bir tane böyle canlı müzikli ve gençli bir yer bulduk. Orası da on birde kapalı.
on birde kapatıyormuş.
Herkese merhaba. Romanya'da ikinci günümüz. Asansör çok güzel.
Asansördeyiz. Doğukan bu asansörü saçma bir şekilde çok beğendi. Sürekli diyor ki asansörde videomuzu çek, asansörde <laughs> fotoğrafımızı çek. Bugün ay.
Ay.
Geldik.
Çocuklar Transilvanya'ya gitti. Biz Bükreş'te kalmayı tercih ettik.
Bugün şehir merkezini gezeceğiz.
Tekrar gezeceğiz.
Burası da otelimiz.
Evet, dün bence iki saat yetersizdi. Akşam da her yer kapalı olduğu için mağaza falan gezemedik.
Evet, akşam hiçbir mağaza falan bakamadık. Ben bugün bir Sephora vesaire girmek istiyorum.
Aynen. Dün anlatmış mıydım hatta?
Normalde turun... Yok, anlatmadım. Ee, çok ama rüzgar var. Turun ikinci günü Transilvanya'ya gidip şatoları geziyorlar. Bu Drakula'nın evi vesaire. Ama ekstra yetmiş euro kişi başı. Biz de vermek istemedik yani. Neden verelim? Ay, makyajım çirkin mi olmuş?
Hayır, çok güzel.
Neden verelim ki diye düşündük ve şehir merkezini aslında dün de yeteri kadar gezemedik. O yüzden hem o kadar yol, yol yorgunluğu, bir de sabah sekizde kalktılar. Ee, işte otobüs sabah sekizde hareket etti buradan Transilvanya'ya gitmek için. İki buçuk saat yol, iki buçukta dönüş. Yine bir, bugün de beş saat, üç buçuk mu?
Üç buçuk. Hı hı.
O zaman yedi saat yol çekmek istemedik. Biz bugün kendi kendimize Bükreş'te takılacağız.
Bir, aynen, bir de şöyle bir şey var. Biz buraya yaklaşık Türkler olarak bir on beş otobüs falan geldik. Bu on beş otobüsün hepsi oraya gidiyor şu an arkadaşlar.
Evet, tüm turlar.
Yani bir, böyle bir tarihte gelmeyin. Genel tatil. İki, şatoya falan gitmek isterseniz arkadaşlar burada araba kiralamak çok ucuz. Genel olarak ulaşım çok ucuz. Buradan trene biniyormuşsunuz. İki buçuk saatte gidiyorsunuz. Bir on beş dakikalık da yürüme mesafesi ve tren bileti günlük yirmi lari, leri.
Leri. Lei.
İstediğin kadar da binebiliyorsun. Sadece tren olarak da düşünmeyin. Metroya da binebiliyorsun, otobüse de binebiliyorsun. Şimdi birazdan gideceğiz büfeye.
Biz de bakacağız ulaşım nasıl.
Yani biz zaten şeyde çok yorulduğumuz için de gitmek istemedik ilk gün. Yani eğer gelirseniz kendiniz de gidebilirsiniz.
Çok yorulduk. Yani Romanya'ya kesinlikle turla gelinmemesi gerekiyor bence.
Aynen.
Zaten tur rehberimiz de hiçbir şey bilmiyor.
Zaten aynen. Yani zaten şöyle bir şey de var. Ee, geldiğiniz zaman verdiğiniz parayla, tura verdiğiniz parayla otelde zaten kalabilirsiniz.
Yolda giderken Bükreş Üniversitesi'ni bulduk. Hem de veterinerlik fakültesi burası. Anladığım kadarıyla. Medicana veterinara yani. Ne olabilir ki başka? E ben nasıl atlayacağım?
Sen de atla. Evet arkadaşlar. Gün geçmiyor ki vekalet almaya notere gitmeyeyim. Haftada iki defa notere gidiyorum vekalet çıkartmaya. Burası da Romanya birinci noteri ama bizdeki noterler apartmanda <laughs> falan oluyor. Çok güzelmiş.
Çok güzelmiş burası. Bu arada noter olup olmadığından da emin değiliz.
Notariyat yazıyor. Ne olacak?
Notariyatı gördük, noter diye yorumladık.
Romanya resmi. Bak notariya hafta içi program.
Ofiset notariya. Tamam, noter noter bu. dokuz beş çalışıyorsan hep noterdir.
Evet.
Tamam, gel bir de video fotoğrafını çekeyim sen noter. Bir tane süpermarkete geldik şimdi. Baksanıza böyle Milka'nın dondurmaları falan var. Biraz bakınacağız. Burada hazır yemekler var. Sandviçler, köfteler. Şurada bir sushi seti var.
Burada bunlar smoothie'ler, shotlar. E tabi o kadar içkiye bunları içip ayılıyorlardır sabah.
Bakalım.
Tavuklar inanılmaz pahalı bu arada.
Mesela evet, tavuk mesela otuz lei.
otuz lei tavuk.
Domuz eti aynen.
Yani yüz yirmi lira. Gerçi aynı bizimkiyle de.
Domuzlar mesela şey, kıymaları daha ucuz. Bak on sekiz doksan dokuz.
Evet.
Şöyle mesela aynen.
Bir de balık çok pahalı. Baksana yetmiş lei balık.
Bak şu ama tüm tavuk mesela on iki lei. Anladın mı?
Hmm.
Şuradaki etler mesela yirmi lei. Alabiliyorsun. Merak edilen bölüm.
Burası da alkol reyonu.
Şimdi mesela aha aşkım mojito.
Ne oldu?
<laughs> Evet.
Mojito mix mi o? İçinde ne var? Rum. Direkt bu şey olarak mojito.
Lime juice. Aynen lime. Bu altmış iki lei. Yani iki yüz kırk lira.
Dörtle çarp. Evet. Ben bu Milka'nın fındıklısını aldım. Doğukan da çileklisini aldı. İkisine toplam yirmi lei verdik.
Evet. seksen lira.
Marketlerde kimse İngilizce bilmiyor. O yüzden zor anlaştık. Yani birkaç bir şey merak etmiştik. Sormuştuk, böyle iki al bir öde falan vardı. Alamadan döndük işte. Belki de bir tane bedavamızı şu anda unutup bıraktık orada. Nasıl seninki?
Çilekli cheesecake gibi.
Bu benim Milka.
Hmm.
Hı hı.
Bu da çok güzel.
Biraz daha merkeze doğru yaklaştık. Ve gördüğümüz yerlere giriyoruz, bakıyoruz.
Şu börek yirmi lei. <laughs> Şu börek <laughs> on sekiz lei.
Allah aşkına gidelim buradan <laughs> kovulmadan.
Şey, şey var burada.
Kadayıf.
Kadayıf. Kadayıf var.
Lokum şey var, lokum var.
Aa, Turkish lokum. Turkish Delight.
<laughs>
Yes.
Yes. Hiç mutlu olmadı.
Baklava. Baklava ki.
Gel hadi yürü, dayak yiyeceğiz. Diyor ki bizim traditional diyor. Vallahi dövecek. Kermes mi diyeyim, ne diyeyim, böyle bir pazara geldik. Yol üstünde gördük. Şimdi bunları geziyoruz biraz. Et standı var. Bence de hepsi domuz. Ay domuz kokmak istemiyorum. Gel buraya, bu tarafa gel, kokma.
Traditional. Organik, organik. Aa, bunlar ne?
Hmm, bunlar çok güzelmiş. Buranın ünlü yerel simidi böyle kovrik adı. Çikolatalısını aldık.
Güzel.
Bildiğiniz böyle açma gibi.
Güzel ama.
İçi çikolatalı. Evet güzel. Biz de beğendik.
Şuradan alayım biraz daha. Yara- yarısı çikolatalı, yarısı boş.
Yaklaşık bu arada ha,
Evet.
yaklaşık iki saattir yürüyoruz. Şimdi bir yerde böyle bir e, pizza falan alacağız, içecek alacağız. Bir parka oturacağız. Bugün böyle bir sürü yer gezdik. Gördüğümüz her yere girdik.
Çekiyorsun.
Evet, video çekiyorum.
Tamam. Arkadaşlar burada et fiyatları ucuz olduğu için eti basıyorlar içine. Şu gördüğünüzün içinde üç yüz elli gram et var. Bu, bunun içinde de yarım kilo et var. <laughs> Evet.
Oha.
Böyle bu gyros, e, Yunan dönerini yemeye geldik.
Ee, evet.
Normalde pizza alıp parka gidecektik ama hava bozdu böyle, yağmur falan yağıyor. Biz de buradayız.
Aa, bak şurada Napoli pizzacısı varmış. <laughs>
Akşam bakarız onu o zaman.
Tamam.
Böyle iki tane bira aldık, oturuyoruz.
Aynen. Şimdi hı, şey diyeceğim.
Park hedefimiz biraz şaştı.
Biz dün yemeğe fazla para vermişiz biraz anladığım kadarıyla. Yani aynen.
Biz de çünkü çok turistik yerlerde oturduk.
Aynen. Ee, fiyatlar genelde bu şekilde. Tavuk çok ucuz. yirmi iki falan. Büyüğü. Ee, domuz eti de yine etle aynı. Biraz daha ucuz o da. Şu gördükleriniz on lira. Ee, Belçika birası bunlar. Ondan sonra ben hiç gyros yemedim. Dilge'yi biraz ikna etmem gerekli.
Ben de yemedim de.
Ha, bir, ama mekan çok kötü. Sakın buraya gelmeyin.
Ya buranın genel olarak buradaki hizmet çok kötü.
Ha, hizmet sektörü.
Yani bok gibi davranıyorlar. Bizim gibi asla değil. O yüzden ben çok sinirleniyorum.
Biz oturduk.
Biz alışmışız yani.
Sipariş bek sipariş alınmasını bekliyoruz. Adam hayır diyor.
Oradan alınıyormuş. Kimse söylemiyor.
Parayı veriyor ve hiç kimse ilgilenmiyor. Masaya gelip otursan böyle saatlerce kimse sana bakmıyor.
Az önce otur, on beş dakika oturdum az önce ben burada. Kimse gelmedi.
Aynen öyle. Ve bilmiyorum ama belki dönerin tadı güzeldir.
Koca bir ısırık. Nasıl?
Ben Hatay sosluyu daha çok seviyorum galiba.
<laughs> Şimdi buranın üniversite caddesine geldik. Ee, bu Old Town kısmı bizim Sultanahmet falan gibi. Burada asıl öğrencilerin falan oldu. Ama dün biz burada herhalde yani normalden daha erken bir saatte buradaydık sanırım. Onların çıktıkları saatten. Dün buralar bomboştu. Biz buradan da yürüdük turla.
Hayır hayır. Hafta sonu ya, trafiğe kapatmışlar.
Ha.
Herkes burada takılıyor.
Ha, olabilir.
Bak göstereyim şöyle arkadaşlar.
Her sokakta biri şarkı söylüyor falan. Bayağı keyifli.
Ama şey gibi de değil yani. Taksim'deki şarkıcılar gibi değil.
Aynen.
İngilizce, yerel dil de değil.
Bayağı iyi şarkılar bu arada.
Ve güzel söylüyorlar.
French Bakery diye bir yere oturduk. Burasını ben e, internette görmüştüm.
Bekle. Ha.
İnternette görmüştüm burayı. Burada şimdi biraz kahve içeceğiz. Çok yorulduk. Şimdi burada bir tane şöyle Candy Cat diye bir e, şekerci mağazası var. Şeker mağazası var. Böyle şunlardan aldık.
Birden, birden fazla bir yerde var.
Bunun var, evet. Bunun yüz gramı bir sürü karışık alabiliyorsunuz.
yüz kırk lei.
yüz gramı kırk lei.
Hayır, hayır. yüz gramı kırk değil. Bir kilosu yüz kırk lei.
He.
Evet.
Bu yirmi lei tuttu.
Evet.
Daha sonra beş lei'ye şundan aldık. Şu beş lei.
Bu da altı leyiydi. Şöyle bu gözden aldık. Bir de bu acı bir sakızmış. Bu da iki leyi. Böyle bir alışveriş. Bunları tadacağız. Haftalar sonradan herkese merhabalar. Videonun kapanışını çekmemişim ve editlemenin de bu kadar uzun süreceğini düşünmüyordum açıkçası. Bayağı uzun çekmişiz videoyu ve iş yoğunluğundan dolayı asla editleyemedim. Dedim ki bir ayı doldurmadan editleyip artık bu videoyu koymam gerek. Ayrıca şuna bakın ya. Üçüncü bir gözüm çıktı. Kapanışsız da videoyu bırakmak istemedim tabii ki. Umarım siz de keyif alarak izlemişsinizdir. Bizim için bayağı güzel, değişik, keyifli bir tecrübeydi. Yani çok da <laughs> tabii bazı tatsız anlar yaşadık ama onun dışında gayet keyifli bir tecrübeydi. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.